Her cuma akşamı izleyicilerin karşısına çıkan ve birinci sezonu ile en sevilen yapımlar arasında yer alan Kızılcık Şerbeti yeni sezon tarihi ile gündemi meşgul ediyor. Evrim Alasya, Sıla Türkoğlu, Ceren Yalazoğlu ve Settar Tanrıöğen olmak üzere başarılı isimleri kadrosunda bulunduran yapım geçtiğimiz aylarda sezon finali yapmıştı. Ağustos ayı itibariyle sete çıkacağı bilgisi paylaşılan yapımın yeni sezon tarihi sorgulanıyor. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve oyuncu kadrosu ile dikkatleri üzerine çeken yapımın yeni sezonunda kadroya yeni isimle dahil olacak ve hikaye kızışacak. İkinci sezon çekimleri yirmi sekiz Ağustos'ta başlayacak olan dizinin Eylül ayının ortasında yayına girmesi planlanırken, diziye sürpriz birçok ünlü isim dahil oldu. Sıla Türkoğlu, Doğukan Güngör, Müjde Uzman, Evrim Alasya, Barış Kılıç, Ceren Yalazoğlu, Sibel Taşçıoğlu ve Settar Tanrıöğen'i başrolünü paylaştığı Kızılcık Şerbeti dizisini yeni sezonu büyük bir merakla bekleniyor. Yaşanacak değişikliklerin merak edildiği diziye Bahtiyar Memili dahil oldu. Final bölümünde Sibel Taşçıoğlu'nun oynadığı Pembe, eşi Abdullah, Settar Tanrıöğen ve onun aşık olduğu Alev'le, Müjde Uzman, yüzleşmişti. Yeni sezonda Pembe kendisine bilgi toplaması için bir adam tutacak. İşte bu ismi çok başarılı oyuncu Bahtiyar Memili canlandıracak. Settar Tanrıöğen, Sibel Taşçıoğlu, Müjde Uzman, Aliye Uzunatağan, Feyza Civelek, Ceren Yalazoğlu Karakoç, Emrah Altıntoprak, Feray Darıcı, Selin Türkmen, Özlem Çakar, Oral Özer, Rahimcan Kapkap, Serkan Tınmaz, Tuana Gizem Uzunlar yer alıyor.